Ya evde tel yok, tel, tel. Yıl olmuş 2021, evde tel yok.
Tel olsa esmez.
Eser.
<laughs> Ne yapacağız onu nasıl? Ha, tutuyor ayağıyla bak, parçalıyor. Hello. Yeni bir haftalık vlogtan herkese merhaba. <laughs> Selin de var. Ben bu hafta full evden çalışıyorum. Yine düğünümüz, nişanımız sıkça var. Bu vlogda da yine paylaşacağım zaten sizinle. Onlar için böyle bir ayarlama yaptım. Ofis günlerim, ev günlerim olarak ki hem düğüne hem nişana katılabileyim. Selin'in ve Cansu'nun nişanı ve düğünü var. O zaman hoş geldiniz. Neler videolar.
Fotoğraf mı video mu?
Şu an videodayız. Merhaba.
Vlog'dan nişan çıkabilir.
Cansu'nun nişanına hoş geldiniz. <laughs>
Bak Irmak'ın düğününde ben yoktum.
Evet, annem yok.
Evet yani.
Sen de şu an herkesi çekiyorum. <laughs> Koyacağım. Ya, teşekkür ederim. Sonra yok vlogunda yokum. Yok efendim, beni niye koymadın?
Vlogunda vlog.
Ay ben olacak mıyım?
Vlogunda vlog.
Evet.
Vlogunda olayım.
Analar. Kartvizitinizi görebilir miyim? Lütfen adınızı yazın, Irmak Büyükaktaş sizi kaybetmesin.
Deniz
Bin defa taşar.
İyi ki doğdun Gülce. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
O zaman kimsenin bilmediği bir dilek dileyim.
Bir dakika ben de. Ben de geleyim bari yanına eşimin ya, sevgili eşimin.
Selam. En son cumartesi günü nişana gittik ve sonra pazar günü ben Gülce'lerle İzmir'e döndüm. Çünkü Gülce'nin doğum günü için bir yemek düzenledik, yemek yaptık. Bugün pazartesi tekrar Çeşme'ye dönüyorum. Bir yandan da çalışmaya başladım. Şu an yolda çalışıyorum. O zaman Çeşme'de görüşürüz. Öyküş, anlat anlat hikayelerini. <laughs> Herkese selam. Çeşme'ye çok şükür geldim. Biraz uzun bir yolculuktan sonra. Şimdi Öyküş'le yürüyüşe çıktık. Yürüyoruz bizim bu güzel Kalemburnu rotamızdan. Sizi de biraz gezdirelim. Bakmayın şu anda böyle sessiz sessiz yürüdüğümüzde. Bu yürüyüşlerde ne dedikodular, ne hayatların sırrı çözülüyor, ne yurt dışlarına taşılıyor, ne ilişkiler değerlendiriliyor. Bir sürü şey konuşuyoruz. <laughs> Görüşürüz.
Evet. <laughs> Selam, elektrikler kesildi. Biz de şimdi bakkala çiğdem almaya gidiyoruz.
Hı.
Korku filmi gibi.
Gerçekten öyle şu an.
Günaydın. Biraz kötü rüyalar gördüm. Aslında böyle kabus gibi de değil ama yani beni böyle derin derin nefes alarak uyandıran rüyalardı. Ben de kalktım, gün doğumunu seyretmeye geldim. Dün akşam da denizde gün batımını seyrettim ve şey demiştim. İşte yarın aslında gün doğumunu izlesem, güneşi selamlasam güzel olur diye. Ama böyle hiç ihtimal vermemiştim. Yok ya uyanamam falan diye. Kendi kendime uyandım. Güzel oldu. Şimdi şöyle göstereyim. Doğmak üzere. Ah! Çok güzel. <laughs> Hiç görmedim ucunun çıktığını. Herkese günaydın. Efkarlı efkarlı gün doğumunu mu izliyorsun sen? Sen efkarlı efkarlı. Hadi gir. Seni yerim. Seni de yerim. Ne bu? Ne bu? Sizin sadece fotoğrafınızı çekmek istedim ama ben geri gittiğimde gelme.
Selam. Size iş hayatında olabilecek en güzel çalışma düzenini söyleyeyim mi? Öğle arasında denize girdiğiniz. Gerçekten çok güzel bir şey. Ve çok üzülüyorum. Ya böyle o kadar verimli çalışıyorum ki bu arada. Gerçekten inanılmaz verimli çalışıyorum ya. Keşke devam etse.
Peki İstanbul'da şimdi neredesin sen?
Hı?
Bırakılır mı memleket ya? <laughs> Bye diyorum abi.
Bak istemişimdir.
<laughs> Ama çok...
Neyini çekmiyor?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. O zaman flashsız çekiyorum ama
Evet, şu anda Birkaç kadeh sonra daha rahat olabiliriz.
Akşamüstü yaparız.
Flashsız okeyim.
Daha güzel gösterir.
daha sonra yolda giderken ışığın altında yüzlerimizi de gösteririm.
Selam.
<laughs> Şu anda geldik.
İfşa.
Şöyle manzarayı da gösterelim. Şuradan ay doğuyor. Oturduk.
Değil.
5 yıl sonra buluştuk. Buralar hiç gözükmüyor.
Güzel. <laughs> Güzel.
Aslında evet.
Şu ışıkları göstereyim. Arkadan ses çıksın sadece.
Buraya gelince ortama göre. Zormuş abi şu an. Neyse, giriyor muyuz? Nasıl başlıyordu bu?
2, 3, 4.
Zor olsa da galiba dönüyorum sana. Gel dersen hemen, çağırmazsan geçerken, yerle gök arasında bir yerde.
Sen beni tanımazsın, severim de söylemem. Sen beni uzak sanırsın, bilirim söz dinlemem. Ah bu ben kendimi nerelere koysam, saklansam bir yerlerde gizlice
Ağlasam, ah bu ben kendimi
kendimi nerelerde bulsam. Ekran gitti. <laughs> Oho. Neredeydik ha?
Çekilsem
Sen sahillere hayaller mi koysan?
hayaller mi koysam.
Oldu. Patlatıyorum.
Günaydın. Yine sabahın köründen merhaba. Şu an yine etraf çok sessiz ama uyanıp yüzmeye gelmiş insanlar var. Ben de mesai öncesi şöyle birazcık yüzmek istedim. Sizlere de bir günaydın diyeyim dedim. Çok güzel şu anda etraf. Deniz mükemmel. Bu 3 gün böyle olacakmış. Ben bu tatile geldiğimde çok fazla rüzgar vardı. Geçen hafta daha da fazla rüzgar varmış. Şöyle döneyim. Güzel manzaraya doğru sizle konuşayım. Geçen hafta daha da fazla rüzgar varmış ama bugün, yani daha doğrusu dünden itibaren önümüzdeki salıya kadar dümdüz olacakmış. Ben aslında cumartesi gerçi Bodrum'a geçeceğim ama şu anda düz denizin keyfini çıkarıyorum. Annem daha böyle 6:30 gibi bir saatte buraya geldi sanıyordum ama şu an göremiyorum. Bir arayayım. Anne, vloglarımda olmaya alıştın artık.
Öykü. Evet.
<laughs> Neredeyiz?
Çeşme'de evimizdeyiz.
Gün batımını seyretmeye geldik.
Evet, iskelenin üstünde çok keyifli.
Çok keyifli. Şöyle, ay, etrafı da gösterelim.